Herkese merhaba arkadaşlar, Mesut ve bugün sizlerle birlikte doğal afet hayatta kalma oyunu oynayacağız.
Bana hepiniz mutlu, geliyor.
Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olup açıyı atmayı unutmayın.
Yok.
Oy oy.
Yanımda Imposter Max, Direkli ve Emiraz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulmadık.
Hoş bulduk.
Çay yok, kurabiye yok.
Bomba.
Son.
Bomba. Bomba izleyicilere özel bir dans gösterisi yapacağım. Bir gelsene.
Ya yap. Yap hadi.
Gel.
Oha!
Aga, bu emotu kaç Robux aldım?
Onu mu soruyorsun cidden?
Evet, kaç Robux?
Bilmem. Guys,
O sırada doğum gününde 10 Robux.
gelin böyle konuşalım.
Aga bak. Herkes doğum gününde kendine nitro aldı. Sen de dahil. Yani biriniz bile beni özlemiyorsunuz mu? Ben küstüm.
Ah. <laughs> Olamaz.
Yani Personal sen nitro istemeye utanmıyor mu ya?
Ne yapacağız?
<laughs> Allah'ım ya.
Yo. Ya hiç değilse 10 Robux sataydınız.
Bu kadar mı hassassın?
Guys, bu ne lan?
Hiç değilse 10 Robux sataydınız. Gel lan dedektif Mert.
Çeker çeker konuşun. Sesiniz kesiliyor.
Hayır, hayır, hayır.
O ben senin yanında olacağım.
Direkli mi nereye gidiyorsun? Ölmeye mi gidiyorsun?
Abi kapı üstü.
Aga bekle.
Yok artık.
Hak ettin. Hak ettin.
Birinin kafası.
Ben bakmayacağım artık ya.
Oğlum tövbe tövbe.
Bakmayacağım artık. Ben yukarı çıkıyorum ya.
Bana 10 Robux'umu ver.
Aynen.
Bana 10 Robux'umu ver.
Bunlar var ya. Aga saklan, bunlar bizi görmesin.
Abi ben gelmek istemiyorum ya.
Emir kaç. <laughs>
Sadece ben yanımda Allah Allah.
Bana 10 Robux'umu ver dedim.
Allah yukarı çıkıyorlar.
Guys,
Şuna bak. <laughs>
Seni sapık gibi takip edeceğim. 10 Robux'umu verene kadar.
hayır.
Emine kaç, bizi kovalıyorlar.
Evet gel.
Aa!
Aa, bizi kovalıyorlar. Aa, acaba nereye saklansak?
Gel lan buraya.
<laughs>
Hayır.
Bu arada fazla insan kalabalığında durma. Yoksa kafana bir yıldırım gelecek.
Allah kovalıyorlar ya. Utanmaz. <laughs> Kolaydı bu arada.
Yeah.
Bulacağım oğlum seni.
Evet kolay.
Buldum. Ben merdiveni sıkıştım.
Çok yeter artık.
Gel lan buraya. Bana Robux'umu ver.
Emine ben
Yeter artık, sıkıldım ha.
O Robux'umu ver.
Ne yapıyorsun sen? Ne terbiyesizsin
Bana Robux'umu ver.
Aga yayında var ya.
Ya ne oldu şu Roblox'ta
Aga bari yayında yapma. Yayında yapma bari. Yayında yapma bari aga. Yayında
Neden yapmayayım? Eğlenceli.
bir sürü kişi bizi izliyor. Hiç utanmıyor musun?
Baba Yusuf gel dışarıda kalalım.
O sıra asit yağmuru
Allah
Evet ya. Dışarıda kalmak en iyisi.
gelmiştir Emir.
Bomba bomba beni kayda al.
Yok bu yok yok.
Moonwalk yapacağım. Beni kayda al. Beni kayda al.
Zaten kayıttayız.
Moonwalk yapacağım.
Kayıttayız millet, hadi. Hadi yap. <laughs>
Bomba bomba.
Etmey, ma, touch, atmay, etmey.
Ben Bomba Yusuf'un kuyruğuyum.
Mr. Bombastic, bomba fantastic.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Ya bomba.
Şimdi size bir delilik yapacağım. Vıy vıy vıy. Videoda bakacağım nasıl böyle gözüktüğüme.
Bomba.
Lan lan ekran bug'a girdi. Düzelttim.
Lan Volkan geldi.
Bomba.
What the fuck is this?
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Ben oturacağım.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Emir, Emir, Emir.
Alt iskele.
Su yanardağ var ya.
Bomba Yusuf benim öğrendim. Gel birlikte gezek.
Bak altta bir iskele var.
Emir su yanardağ inşallah senin kafana vurar.
Şimi şimi ya, şimi ya, şimi ya.
Ben salakların hikayesi finalini.
Ya Bomba Yusuf yanardağ bir fotosunu çekeyim. Ne?
Sen de mi öldün?
Şimu şimu ya şimu.
Lan adamı dağdan çıkıyor.
Şimdi şimdi ya şimdi ya.
Arkadaşlar yanlar.
Aa, aga Mete Emir.
Ne?
Emir, aa tam çabuk kaçsa ölmüyorsun.
Sen de mi öldün? Dedektif Mert.
Emir. Emir çabuk gel.
Ne?
Aa dağının üstündeyim. Emir suya atla, ölmüyorsun, ölmüyor. Canın biraz azalıyor o kadar. Gel gel gel.
Niye daha olmazını izliyorsun?
Emir. Oha.
Az önce bir gök taşı çarptı.
Oha lan. Aga öldüm ya.
Beni göstereceğim.
<laughs> Emir.
Selfie.
<laughs>
Ben de iyice fotocu oldum ya.
Şimdi yapmaya devam edeceğim.
Ay, Freddy Fazbear.
Selfie çektim lan dağın orada. Oha.
Aga dağının üstüne çıkarılabiliyor. Oha.
Evet ama onun için balona sahip olman gerekiyor.
Aga ben bile selfie bile çektim dağın orada. Aga bak orada foto bile çektim dağın orada.
Yallah ya beşer.
Bombası dağın orada fotosunu bile çektim.
Bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika. Altı doğal afet olacak.
Var?
Ne?
Yok artık.
İşte bak. Tam videoda olunca yaptı.
Oha!
Sana.
Altı duvar afet mi? Ananı.
<laughs> Aga videoya özel çok kaliteli bir kanal değil mi?
<laughs>
Evet, videoya özel biler 6.
Bomba Yusuf gel dışarıda durak.
Emir 6 afet geliyor.
Onun bir YouTuber mu? YouTuber sanın videosuna çıktık demektir.
Ne?
İsmini videodan araştır, tamam mı?
Gidin yanıma gitti. Koronavirüs gelecek şimdi.
<laughs> Imposter Max kaşınma.
Ha, bence de.
Aga hayatta kalamayacağız. Hayatta kalamayacağız çünkü sel olacak. Selde bu haritada hayatta kalamazsın.
Ben bu haritada hep selde hayatta kaldım ki.
Nasıl lan?
Bulutlar geliyor aga, sel olmaz.
Fras Float mu? Bu ne lan? Ne lan o?
Sel. Yerden su yükseliyor.
<laughs> Allah'ım kim neden yaptınız?
Nasıl lan? İkinci doğal afet nerede?
Ne?
<laughs> Sel oluyor.
Falan.
Düşünsene sel olup deprem oluyormuş.
Aga selde bu haritada hayatta kalmak neredeyse imkansız.
Imposter Max düşünsene sel olup ve deprem oluyormuş.
Aga diğer doğal afetler nerede kaldı lan?
Oğlum videodayken böyle olmaz ya. Oha.
Aga bina
Bak biz kaybedelim diyormuş adam.
gençler binanın altı hurdaya döndü.
Oha buluta kadar geldik lan biz. Al gördün mü?
Aga nasıl? Bu arada selde ilk defa hayatta. Bu haritadaki sellerde hep ölüyorum bu haritadakiler. Çünkü en alttaki koptuğu gibi direkt düşüyorsun bam gül. Kurtulma şansın neredeyse yok. What the fuck is that?
Yusuf'a çok ayıp.
Ben
Oğlum yürüyen bir abla var.
Hı? Hı?
Oğlum ciddi olamaz ya.
Oğlum raporlayın şunu, uygunsuz giyiniyor.
Dur raporlar zaten.
İntihar etti adam.
Bikiniyle mi?
Ne? Ne?
Hayır.
Hayır.
Kim?
Ya!
Kim ismi kim? Çabuk.
Ne? Ya onu. Oha! Sıçtık.
Oğlum Samet Karataş da bunu yapmıştı bir defasında.
Aa!
Aga kim ismi ne? İsmi ne? Çabuk söyle.
7 tane doğal afet geliyor.
Bilgisayarım kasıyor.
Aa, kum fırtınası.
Aga bakın yılın çalışanı benim.
İmposter ismi ne?
Yılın çalışanı benim bakın.
Emir neredesin? Çabuk gel.
Hayır, ben sana değilim.
Bilgisayarım kasıyor.
Buradayım aga.
Yanımızda gel.
Benimki canlı.
Oğlum biz nerede yedik? 7 diyor ya.
Aga hayatta kalamayız bu arada.
Ölümcül virüs mü? Ananı ulan!
Bu arada hayatta kalınabilir.
Oy!
Dip dibe girmeyin, ölümcül virüs var. Dip dibe girmeyin. Çok güzel.
Aga hangi ilk afet neydi lan? İlk afeti unuttum.
Yardım edin.
Hayatta kalınabilir bir şey.
Yardım edin. Aha aha lan lan.
Hayatta kalırsın burada.
Lan kafam keltoş kaldı. Lan. Lan. Ne oluyor?
Aga bence bu roundu kazansa var ya bize 7 kazanma vermeli. Peki sence?
Kazırga mı? Aga bilmiyorum bilmiyorum. Kazırga ne alaka? Aa, tsunami.
Aga 7 kazanma vermeli bize şu anda.
Ay öldüm.
Hayır sıfır çektim.
<laughs> Tsunami.
Tam iyi görmedim bu arada. Tsunami herkesi süpürdü lan.
Aga düşünsene böyle bir kişi hayatta kalıyor. Hem de meteor da var ya.
Bomba. Bomba.
Peki
Imposter Mask, bomba, Imposter Mask şey raporlanacak kişinin ismi ne?
Bomba.
bir dakika.
Bomba.
Hayır. Eğer yine o hayatta kaldıysa onu raporlamalıyız. Çünkü hile açmış demektir.
Oğlum oğlum. Hayatta kalmamız zordu bu arada.
Bak hayatta kalması imkansıza yakın.
Oğlum oğlum.
Eğer yine aynı kişi hayatta kaldıysa yani raporlayacağım.
Kim kazandı? Kim kazanmış? Kim kazandı? Evet. Tahmin ettiğimiz gibi.
Hepsi.
İyi. Hayır hayır. Ya yine sıfıra indi ya.
Bomba.
Yine sıfıra indi.
Hayır ya.
Tek seferlik ya.
Beni Robux'u vermiyor ben bir kere
Bu arada hayatımda ilk defa multi dispenser yaşadım.
<laughs> hem de bunu videoda yaşadık işte.
Nasıl bir şey bu?
Keşke bir tane baba yiğit. Keşke bir tane baba yiğit yapsa onu.
Aga
Asla.
dünyanın en goofy videosu olabilir. Aslında değil. Ama en goofy doğal afet videosu olabilir.
Emir.
Hı.
Emir gel biz burada durak çatıda.
Bak sen Ayşe
Aa! Emir neden beni ittin?
Ohio'lu zaten.
Zaten gitmedim ben.
Bu arada bir takım neden bok istiyor?
Bomba, Imposter şimdi üstüne atlayacağım.
<laughs>
Hayır. Arkadaşlar çatıdan inanmıyorum bu arada. Ayağım
Oo, çok çok garip.
Gerekli ben üstüne atlayacağım şimdi.
İnşallah.
<laughs> Ananı ateş.
Ah,
Ay ses. Ay.
sıçtık, sıçtık.
Buradan inmemiz lazım. Buradan ev yanıyor yanıyor. Nasıl ineceğiz buradan? <laughs>
Kaderden kaçamazsın.
Kara gümrük yanıyor.
Yok, polis bizi yiyor.
Kara gümrük.
Belki, belki, belki.
Kara gümrük.
Umudu kaybetmeyin.
Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor.
Aga ben kurtuldum bu arada.
Kaybet.
Size iyi yanmalar.
Hayır.
Kurtulduk.
Ya.
Kurtulduk sonunda.
Aga ben de kurtuldum. Şu an dışarıda eve, gözümün önünde evin yanışını izliyorum.
<laughs> Ben de seni.
Aa baba seni gördüm.
Kara gümrük.
Aa, ayın elemanı tam TV Man. Elemanı tam TV Man.
Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor.
Ah!
Aga ev oradaydı.
Ah! <laughs>
Bu?
Oo baba selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bombayla ayakkabılarımızı yaktık.
<laughs> O sırada kafamda masum masum duran Kiyomi.
Dektime dur, yerinde dur. Dektime yine dansını etsene.
Aga bir baksana Kiyomi'yi yaksana.
Ayak
Çok güzel olur.
Evet. Tamam, yakıyorum onu.
Kiyomi'yi yaksana Kiyomi'yi. Çok güzel olur.
Yakar.
Ama yakamadım.
Bak tam değecekti. Değdiği anda afet bitti.
Reset atın. Reset atın. Canınız full olsun.
Ha tamam doğru.
Reset atın. Canınız full olsun.
Yani
Ayağım.
Ben impossible reset at.
Roblox seviyor.
Sana full olsun. Dolsun. Reset atın herkes.
Attım ben.
Bak, ne yapıyorsun burada?
Ya
Bomba gel gel kameraya arkadan.
Ruslar çok garip elemanlar. Çinlilerden bahsetmiyorum bile.
Harbi. Aga Çinli.
Siz diyorum. Kadına şiddet var.
Emir, Emir, Emir.
Millet acilen bunu kaldır.
Burada niye neden en yukarı çıktı?
Ha.
Biz tanımızda mı susadık? Ölümcül virüsü mü? Ay ben... Ne? Lan git! Gidin! Gidin! Gidin!
Aga bir defasında virüs bende başlamıştı ya.
Ölümcül virüs! Koronavirüs başladı. Hayırlı uğurlu olsun.
Aga demek, aga demek ki korona gibi adam mısın?
Ya oğlum beni bırak bırakın ya.
Ben bom...
Acil üçten çıkacağım.
Hadi öl. Bir elemanın ölümünü izliyorum şu anda.
Oğlum bu ne? Buradayım buradayım.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Ben böyle bir başka Ay bu başka da onu gördüm.
Impossible bak git!
Valla.
Git git git! Git! Aga eğer virüse yakalanırsan
Aga zaten bende virüs yok ki.
Ben ağacın üstündeyim.
Aga Sulay Ünkay'ı fazla takip etme.
imposter var git!
Parkur from a Nation.
Lan gitsene. <laughs>
Virüs nerede oğlum?
Virüs bende değil.
Bende de değil.
Polis beni arıyor,
Test edelim.
Ya nereden geldin sen ya?
Aga,
Gelirim kardeş.
aga Aga lobide bir tane çirkin bir dans yapan biri var.
Rekor yapsan onu.
Aga çirkin dans derken hani şu TikTok videolarına saçma sapan dans eden kişiler oluyor ya. Aha.
Nerede dans ediyor? Aa, lol.
Bak aga. İko var ya, İko.
LOL mu?
İko aga İko. LOL dans edemez oraya.
İko bu adı Slender.
İko mu?
Aga
Aga kim ölmek ister? Aga be, Türk var bir tane.
Ben ölmek isterim.
Kim ölmek ister?
Ben Emir, Emir. Hadi aynı anda dönme dolaba bin ikimiz.
Ne?
İkimiz.
Dedektif Mert'ten
Aa.
Aa, aa, çıkamadım.
gelmedi. Bomba birlikte, birlikte.
Tamam.
Geliyorum,
Bindim bindim.
Hayır.
geliyorum, geliyorum.
Bomba dur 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 dur.
<laughs> Lan lan dur dur. Lan bir adamla çık kaldım.
Ya, tek kaldım abi.
Aga kalmadın. Aga bir dakika.
Ben
Aa!
Bir dakika.
yapmadım.
At bindim bindim bindik bindik.
Lan.
Ölmek isteyenler birliği. Aksi.
Frost Row Float mu o ne?
Hani şu sel vardı ya.
Emir kalk oradan.
Demek
Hayır, dönme dolabında inemiyoruz. Hayır, hayır, çabuk aşağı gelsin dönme dolabı.
Kalk oradan. Kalk oradan.
Ananı. Dedi ben yukarıda durmak istiyorum.
Ne diyor?
Ben yukarıda durmak istiyorum. Ben yukarıda durmak istiyorum. Aşağı inme, aşağı inme.
İnme. İnme.
Eman eman eman.
Evan, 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 Evan.
Lütfen. Lütfen inme. Amen.
Aga içimiz de tahtalı köyü vardı.
Zor herkes ölmek.
<laughs> Zor, zor. Evan, Evan. Evan, Evan. Evan.
Aman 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 aman.
Aga bir tane terefeli.
Aa, kazandım.
ya.
Kazandım. Aa, kazandım.
Nasıl yaptım ya?
<laughs>
Oha, nasıl yaptın lan eşşoğlu eşek.
Oha. Ben de bilmiyorum. Reset attım.
Arıyor, arıyor, arıyor. Au, Türkiye.
Muhammed Sulmun. <laughs>
Aga keşke onlar da Bomba Yusuf da orada olsaydı da mistik ortamı gösterseydi ya.
Aa, rokete bineceğim ben.
Herkes rokete, herkes rokete, herkes rokete.
Herkese roketi alak, herkese roketi alak. Sen binelim. Abi.
Ama köprü çekiyor oğlum.
O rokete geleceğim ben.
Hadi
Bindim.
Gelmezsem.
Bindim bindim, rokete bindim.
Aa. Bu arada bu roket öldürüyor direkt. Bomba gel yanıma.
Nasıl olmaz bize?
Yanındayım. Vur!
Demedi.
Gidiyoruz! Gidiyoruz Imposter Max.
Hadi birlikte ölelim. Birlikte geberelim.
Hadi bay bay.
Geberme yolculuğumuz başlıyor.
<laughs>
Bence sen gezegende git bomba Yusuf.
Lan ben Hayır.
Gezegeni var.
Yeni zamanı.
Hayır Imposter Max.
Ha, virüs. Virüs.
Hayır.
Ne oldu lan? Ya virüs bende çıktı bu arada. İlk virüs bende çıktı.
Arkadaşlar ben roketten aşağı düştüm, roket parçalandı. Aşağım. Aga tam durdum tam durdum.
<laughs>
Tam durdum ben.
Bu arada çok iyi bir histi. Bu arada kurtulamazdım istesem de.
Aga
İstesem de bu afetten kurtulamazdım. Çünkü virüs ilk bende çıktı.
tam şey yapacaktım. Yukarıya çıkacaktım. Altındaki şey kırıldı, ben de düştüm.
Bu arada herkesin canı.
Millet. Evet millet, son videonun yine sonuna geldik.
Bomba Yusuf niye çok keyifli sahnede lan?
Videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video, daha fazla böyle doğal afet oyunu istiyorsanız 5 like'da 5 ikinci bölümün devamı gelir ya da 10 like, 10 like'a çıkartıyorum. Ya da 100 like ya da 1000.
Sıcı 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 çibi çibi çapa çapa dubi dubi daba daba telif yersin bomba bomba bom bom bom.
Neyse. Evet neyse.
Aynen.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.